İncelemekte olduğunuz takı dükkanına ait çelik yüzük ürünümüz paslanmaz ve kararmaz çeliktir. Çelik yüzüklerimiz özel kesimleri sayesinde parmağınızı rahatsız etmez, rahat ve konforlu bir kullanım sağlar. Duşa girebilirsiniz, suyla temas edebilirsiniz. Herhangi bir paslanma ya da kararma olmaz. Takı dükkanı mağazamızda yer alan yüzüklerimizde çeşitli genişlikler mevcuttur. Örnek olarak klasik alyans yüzüğümüzde genişlikler 2, 3, 4, 6 ve 8 mm şeklindedir. Yüzük genişliklerini bu yüzükler üzerinden kıyaslayabilir, kendi zevkiniz ve arzunuza göre seçiminizi yapabilirsiniz. Stoklar ilanda belirtildiği gibidir. Eğer bir boy yoksa yakın zamanda da gelmeyecektir. Eğer yüzük ölçünüzden net eminseniz, ölçünüzün bir numara yakınını sipariş verebilirsiniz. Yüzüklerimiz bombeli olduğundan bir numarayı telafi edebilmektedir. Yüzük boyları konusuna gelecek olursak, yüzük boyları yüzük siparişi verirken en dikkat edilmesi gereken konudur ve bizim de sizlerden öncelikli ricamız bu yöndedir. Yüzük boyu nasıl öğrenilir sorusunun bizdeki en net cevabı şudur. Bölgenizdeki herhangi bir kuyumcu ya da gümüşçüye giderek yüzük ölçülerinizi bir kereye mahsus net olarak öğrenebilirsiniz. Bu durum internetten vereceğiniz yüzük siparişlerinde sizi iade ve değişim gibi işlemlerden kurtaracaktır. Yüzük boyu ile ilgili internet üzerinden sipariş verilirken yapılan yanlışlıkları 3 maddede sıralayacak olursak: 1. Zaten ücretsiz iade imkanım var. Rastgele tahmini bir boy alayım. Olmazsa iade eder, yenisini alırım. Bu düşünce çok yanlıştır. Bu süreç hem sizi uğraştırmakta hem de satıcı olarak bizlere ciddi kargo ücretleri olarak geri dönmektedir. Bu konuda daha hassas davranmanızı rica ederiz. 2. Kilo ve boya göre yüzük siparişi verilmesi durumunda şu kesinlikle unutulmamalıdır. Aynı kilo ve boyda olan iki kişinin yüzük boyları çok farklı olabilmektedir. 3. İp, kağıt veya cetvel yardımıyla parmak ölçüsünün alınması durumunda ise tamam, bu bir yöntem ancak hata payı oldukça yüksek bir yöntemdir ve hatalı sonuçlar verebilmektedir. Tavsiye etmiyoruz. Size verdiğimiz bilgiler ışığında yüzük ölçünüzü net olarak öğrendikten sonra siparişinizi verirseniz aldığınız yüzük hatasız bir şekilde parmağınıza tam olacaktır. Son olarak yüzükle ilgili daha detaylı fikir sahibi olmak isterseniz ilanın alt kısmındaki sizlerden gelen resim ve yorum bölümlerinden son kullanıcı deneyimlerini inceleyebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz ve ürünlerimize gösterdiğiniz yoğun ilgi için teşekkür eder, sağlıklı ve mutlu günler dileriz.